Çok fakirim. Bir tane eve gidip hemen bir şey istemeliyim. Para istemeliyim. Çok fakirim gerçekten. Merhaba, bakabilir misiniz acaba? Yok galiba. Kim o? Benim, acaba para verebilir misiniz? Çok fakirim. Lütfen verin. Lütfen. Ay ben böyle fakirliğe mi vereceğim ya? Herkese böyle para mı vereceğim? Tamam efendim, gidiyorum. Ama böyle şimdi ben zengin olursam ben sana yardım ederdim. Bir gün ben zengin olursam o zaman görürsün. Bir git ya, yalan söyleme. Tamam, inşallah bir gün karşılaşırız da sen fakir olursun, ben de zengin olurum. O zaman görürsün. Aynı evi alacağım. Aynı yaşamını kuracağım, tamam mı? Ben de sana para vermeyeceğim. O zaman göreceksin. Ay bu da fakir ya. Bir de bana söylüyor. Of. Ben de gideyim de duş alayım ya. Yukarı çıkayım. Şimdi çıkalım. Ay şimdi duş aldım. Şimdi güzel bir üstümü giyineyim de daha güzel olayım. Aman boş ver ya. Üstümü zaten değiştirdim. Zaten bundan iki tane vardı. İki tane almıştım. Şimdi yemek yiyeyim de ya da şöyle muz alayım da yiyeyim. Ben ona para mı verecektim şimdi? Ay zaten param da yok. Televizyon izleyeyim ben de. Neyse. Duracağım. <laughs> Para vermedi. O kadar para vermeyecek kadar. <laughs> Sen sanki zengin. Sen zaten zenginsin. Bana niye para vermedin? <laughs> Bana para vermediler.
Ama bana para vermediler. Gideyim de bari şuradan bir şey çalayım. Çok acıktım, çok. Geldim bari çalayım. Hemen birisi var mı? Yok. Hemen şuradan yemek alayım. Pizza alayım. Yapayım yine. Şimdi şuradan da alayım. <laughs> Bana niye para vermedin ki? Benim bir suçum yok. Hemen hiç kimse görmeden ben de gideyim. Hiç kimse görmeden kaçayım hemen. Sahibi burayı boş bırakmış. Ama polis görmesin beni ha. Şunu da yiyeyim. <laughs> Hemen hemen efendim arıyorum. Kamera kayıtlarından gözüktü. Evet. Bir tane hırsız gelmiş. Çalmış eşyaları. Evet. Bir tane pizza. Bir tane de bundan çalmış. Evet efendim, hemen tutuklayacağız. Bir de kendisi fakirmiş. Orayı boş bırakmışlar. Hemen gidiyoruz. Efendim. Hemen şunu da alayım. Kelepçeyi. Gel buraya hemen. Seni tutukluyoruz. Gel. Peşime gel. Gel buraya. Gel. Tamam. Hemen <laughs> geliyorum. Ama çok acıktım. Ne yapayım? Ben de çalmak zorunda kaldım. Gel gel hadi gel. Konuşma. Hadi.
Uzat.
Tamam hemen geliyorum.
Gördüm seni.
Tamam hemen geliyorum. Gel gel hadi konuşma. Gir içeriye, gir gir. Tamam geçiyorum içeriye. He, öyle ol işte. Tamam. <laughs> Ben buradan kaçacağım sonra. Çok çok üzgünüm. Zaten acıkmıştım. O yüzden çaldım.